Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. dokuz Ağustos iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ağustos'un dokuzu. Dün konuşmamız gerekirdi. Dün bir şok yaşadım. Akıllara zarar bir şok yaşadım. Şu görmüş olduğunuz paket sigara altmış altı liradan altmış dokuz liraya çıktı. Zaten yeni altmış altı lira olmuştu. altmış dokuz liraya çıktı. Diyeceksiniz ki üç lira zam gelmiş. Nedir? üç lira, üç lira zam geldi. Sigaraya bir daha zam geldi. Ö T V ayarlaması, K D V ayarlaması fiyat beni ilgilendirmiyor. Sigaranın fiyatına zam geldi. altmış altı liradan altmış dokuz liraya çıktı. Bunu bilir, bunu söylerim. Ulan ülkede benzin artmıyor, dolar artmıyor, euro artmıyor, bir şey olmuyor. Tütünü yurt dışından ithal etmiyoruz diye <laughs> yerli tütün kullanılıyor bu sigaralarda. Türkiye'de yapılıyor. Yani bu British American Tobacco bildiğim kadarıyla. Evet, British American Tobacco Türkiye. Türkiye'de mal ediliyor bu. Tarım ve Orman Bakanlığı izniyle üretilmiştir yazıyor. Türkiye'de üretiliyor. Hiçbir şeye zam gelmezken, işçi ücretlerine bile zam gelmezken, asgari ücrete zam gelmezken, Ağustos'un yedisinde sekizinde neyse sigara altmış altı liradan altmış dokuz liraya çıkıyor. Bu sigara neden altmış beş lira değildi? altmış altı liraydı. Neden altmış altıdan altmış dokuza çıktı, yetmişe çıkmadı? Oralarını da tartışmıyorum. Onları da sormak lazım da. Neden zam yapma gereği duydunuz? Manyakça konular var. Önümüzdeki hafta canlı yayında konuşacağımız akıllara zarar şeyler var. Herkese giydireceğim mevzular var. Onlardan da bahsedeceğim size. Ama şu anda bu sigara zammına inanılmaz derecede ayar olmuşum. İnanılmaz derecede ayar olmuşum kardeşim. Terbiyesizliğin dik alası. Sivrisinek öldü. Çıt yaptı. Yani milletin götündeki donu bile alacaklar bu zamlarla. Bakın gıda maddelerinden, onlardan, şunlardan, bunlardan bahsetmiyorum. Niye kardeşim yani sigara zammının sebebi ne? Zaten şu sigaranın yüzde yetmişi, yüzde sekseni vergi. Hala vergi mi arttırılıyor?
Niye? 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 Zam, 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 zam. Yani zamsız bir ay geçmeyecek mi ya? Şu yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmi dört yılında Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonomi bu haldeyken insanlar zamsız bir gün yaşamayacaklar mı ya? Üç kuruşluk keyif. Üç kuruşluk dediğime bakmayın. Üç küsür lira. Ya insanlar zamsız yaşamayacaklar mı ya? Kendini zehirliyorlar insanlar. Sen hala ölecek bunlar nasıl olsa diye daha fazla para kazanmak için yapma bu zammı ya. British American Tobacco, Philip Morris Company, diğerleri artık J T I, M T I neyse, hangi kampaniler varsa, hangi şirketler varsa, ya insaf ya. İflahınız kurusun lan. İflahınız kurusun ya. Yani beddua edeceğim, laf söyleyeceğim, küfür edeceğim, binlerce ekmek yiyenleri var. Yazık günah ya. Sigara lan. yetmiş lira yapsan on tanesi otuz beş lira yapar, tanesi üç buçuk liraya gelir. Tanesi üç otuzdu, üç buçuk oldu. Düşünün yani. Ya insafınız kurusun be. Habire vatandaşa giydirmek için uğraşıyorsunuz ya. Lan bu ne ki? Tekrardan tütüne başlamayı düşünmüyor değilim. Önümüzdeki pazartesi itibariyle tütün sarmaya başlayabilirim. Pazartesi günü itibarı ile. Önce gidip tütün almam lazım. Ya bu ne ya? Ondan sonra millet kaçak sigara içiyor, tütün sarıyor diye gıdım gıdım gıdımlanırsınız. Düşür şunun fiyatını. Yap bunun fiyatını otuz lira, bak sigara satışlarındaki vergiler nasıl daha fazlalaşıyor. Millet tütün sarmaktansa sigara alır tekrardan. Kaçak sigara almaktansa normal sigara alır. Sigaraya zam, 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 zam. Her boka zam. Yani diğerlerinden bahsetmiyorum. Yani yaşama, insan gibi yaşama diye Türkiye'de herkes elinden geleni yapıyor. Herkes. Hani hükümet de böyle çalışıyor. Özel firmalar da bu şekilde çalışıyorlar. Aman ya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı siktir et ölsün diyor. Bu şekilde elinden geleni yapıyorlar. Yani yemesin, içmesin, gitmesin, gezmesin, görmesin, yaşamasın, nefes almasın. Havaya, hava vergisi alın lan. Hava vergisi.
Ne diyeyim yani? Söylenecek bir şey yok. Zam zam zam. Geçmiş olsun. Neyi hak ediyorsanız onu yaşama tam gaz <laughs> devam edin. Yaşıyorsunuz zaten.